Merhaba arkadaşlar. Turkishyum kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Rabiya Demir. Ben böyle yeni bir tarifle karşınıza geldim arkadaşlar. Goji Berry'den çok güzel reçeller yaptım. Bu şekilde reçeller yaptım, hazırladım arkadaşlar. Ve çaylık malzeme hazırladım kendime. Bunları güzelce kuruttum. Çay malzemesi olarak Allah izin verirse kenara kaldıracağım onu kapaklı bir kavanoza koyarak ve kışın ondan ve başka berilerim de var benim, onlarla beraber birleştirip güzel bir sağlıklı çaylar yapmayı planlıyorum. GojiBerry, yani Türk adıyla da kurt üzümü diye geçen bu üzümlerden güzel bir şeyler yapmayı planlıyorum. İki çeşit şey var aklımda. Birincisi ya marmelatını yapacağım, marmelatını ya da reçelini yapacağım. Ve ikincisi de kurutacağım, kışın çaylarıma koyacağım. Onu kesin yapacağım. Çünkü benim öyle şeylerden, böyle berrylerden, yani kiraz olsun, vişne olsun, öyle yazdan kurutmuştum. Siz de takip ettiyseniz görmüşsünüzdür videolarımı. Onların arasına koyup güzel çaylar yapmayı planlıyorum. Şundaki renge baksanıza ne kadar güzel. Ateş kırmızısı. Harika bir renk. Ve bunlar doğadan, bunları bahçeden organik topladığım için bir ayrı güzel. Biraz akması için dinlenmeye bırakacağım. Bir 15-20 dakika ya da yarım saat kadar bir dinlensin. İyice suyunu akıtsın.
Evet arkadaşlar, böyle iki tane tepsi, bambu tepsilerimde böyle böldüm. Burada da pekmez için veya reçel için karar vereceğim. Ya da marmelat için ayırdım. Şimdi kurutma makinemin içine koyacağım bunu. Kanada'da kış geldi bile, o yüzden dışarıda imkan yok kurutmaya bunların. Bunlar da bu goji berry'ler, yani kurt üzümleri, en geç olan meyveler diyebiliriz. O nedenle ben bunu drylatörüme, yani kurutma makinemin içine koyacağım. Ve bu şekilde kurutup kışın çaylara koyacağım inşallah. Bunun için gereken malzemeler: yarım kilo goji berry, yani kurt üzümü, 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su, yarım çay kaşığı limon tuzu gerekiyor. Şimdi yapım aşamasına başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Şimdi onun için reçelimiz için 2 su bardağı suyumuzu ekleyelim. 2 su bardağı şekerimizi de ekleyelim. Ve limon tuzumuzu da ekleyelim. Biraz bunu 20 dakika kadar kaynatıp kurt üzümlerini eklemek için koyulaşmasını bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi reçelini kaynattım. Reçelin balını kaynattım ve şimdi kurt üzümleri, goji berry'lerini, yani İngilizce adı goji berry, Türkçe adı kurt üzümü. Bunları ekliyorum ve kaynatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ekledim hepsini. Şimdi pişmesini bekleyeceğim. Bakalım. Ben de merak ediyorum. İlk defa reçel yapacağım. Nasıl bir reçel olacak size anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baya baya olmak üzere. Köpüklerini temizledim sürekli. Hatta hala var. Baya bir köpüren reçel oldu. Şeftali reçeli gibi aynı. Arkadaşlar baloncuklar bayağı büyüdü. Reçelimiz oldu demek anlamına geliyor bu.
Bu baloncuklar baya baya bu şekilde büyüdüğünde reçelimiz olmuş demektir. Şimdi altını kapatıyorum arkadaşlar. Goji berrylerini arkadaşımın bahçesinden topladım. Eşimle gittim. O benim biraz videoyu çekti toplarken. Ve bunu benim drylatörüm var. Yani kurutma makinesi. Aslında bunu bahçede güneşte kurutsanız çok daha güzel. Benim öyle bir şansım yok. Çünkü Kanada soğuk bir ülke olduğu için yazı bitirdik. Biz sonbahara geldik. O nedenle kurutma şansım yok dışarıda. Güneş çok az ve bulutların arasında sürekli ve yağmurlu geçiyor bu sonbahar Kanada'da. Ve ben de drylatör aldım. Böyle kurutma eşyalarını drylatörde kurutuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu goji berry'nin faydalarından biraz bahsedeceğim size kısa kısa. Bu goji berry'ler Türkiye'de de yetişmeye başladı. Artık Doğu Karadeniz'in soğuk bölgelerinde yetişiyor. Bu genelde soğuk bölgelerde yetişen bir meyve. O yüzden de Kanada'da bu yetişmeye başladı. Bu goji berry'nin faydalarını anlatayım demiştim size birazcık. Ondan bahsedeceğim. Birçok hastalığa faydası vardır. Önde gelen şeyler prostata iyi geliyor. Kanser hücrelerinin gelişmesini engelliyor. Antioksidan ve antioksidan bir bitki. Kan basıncını artırıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Hücre yenilenmesine büyük faydası var. İdrar yollarına faydası var. İnsan vücuduna belli bir yaştan sonra ölen hücre, insan hücrelerini yeniliyor. Mesela diyelim ki 1 milyon hücre ölmüş vücutta, 900'ünü yeniliyor. Yaşlanmayı geciktiriyor ve kırışıklığı geciktiriyormuş arkadaşlar. Bu bilgileri ben internetten aldım. Tabii ki de bunları ben de internetten öğreniyorum. Böyle faydalı bilgileri birbirimizle paylaşırsak daha iyi ileriye gideriz ve çocuklarımıza daha... Arkadaşlar, bu goji berry'e bazı yerlerde, bazı ülkelerde gençlik iksiri de denilebiliyormuş. Ve bundan çay yapıp içiyorlarmış. Biz neden yapmayalım?
Evet arkadaşlar, ben goji berry'leri bitirdim. Bunlardan, goji berry'lerden göstermiştim size. Onları ağacından toplamıştım. Bunlardan reçel yaptım ve kuruttum çaylarım için. İşte bu şekilde oldular arkadaşlar. Birkaç gün daha kuruması lazım ama benim videoyu bitirmem gerekiyor artık. O nedenle göstereyim dedim. Ve bundan böyle bu şekilde reçeller çıktı. Size göstereyim kıvamını arkadaşlar. Çok güzel reçel oldu. Ben bundan marmelat da yapmayı planladım ama böyle tane tane kalmasını, içinden çekirdekleri varmış. Şöyle yakından izlersen görürseniz bakın bu şekilde çekirdekleri var. O çekirdeklerin parçalanmasını istemedim. Bu şekilde daha güzel görünüyor diye düşündüm. Bu şekilde daha güzel görünür diye düşündüm ve çok da güzel oldu. Ben bunu ilk defa denedim ama bundan sonra gerçekten de yaparım sürekli. İnşallah. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Ve şimdi ben bunları kaldıracağım. Bunları kahvaltıya çıkartacağım bu kabı. Ve bunu da kışın yemeyi planlıyorum. Ara sıra böyle. Çünkü bu goji berry'nin çok faydalı olduğunu söylemişlerdi ve bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Ve bunu kaldıracağım Allah izin verirse. Bu şekilde saklamayı düşünüyorum. Bunları da kuruttum. Çok güzel. Bunlar biraz daha birkaç gün daha kuruması lazım arkadaşlar. Çünkü şekerli olduğu için birbirlerine yapışmışlar. Ayırmaya çalışınca da parçalanıyorlar. Bunlara hiç dokunmayacağım bu şekilde. 2-3 gün daha böyle kalsın. Tek tek sonradan bunları birbirinden ayıracağım. Çünkü o zaman ayırma durumuna gelirler diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bitti. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizlerin böyle faydalı videoları izlememiz lazım. Mesela bu goji berry'nin gerçekten çok faydalı bir bitki olduğunu çoğu kişiler bilmiyor. Bu goji berry'lerin çok sağlıklı olduğunu çoğu insanlar bilmiyor. Hatta meyveyi görenler bile yok. Bazı arkadaşlarım o neymiş dedi bana ben topladığımda. Gerçekten ben de yeni yeni öğreniyorum bunları. O nedenle hemen dedim ben bunun videosunu yapayım ve bunu YouTube'a koyayım. Bilmeyenler de öğrensinler. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beni izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.